Arkadaşlar merhaba. Mikro elektrikli araçlar piyasasında hareketli günler yaşıyoruz. Yeni modeller ülkemize gelirken bugünkü videomuzun konuğu WOWWO tarafından ön siparişleri alınmaya başlanan Komi marka mikro elektrikli araç. dört kişilik olan Komi oldukça iddialı. Ayrıca teknik özelliklerine ve kullanıcısına sunduklarına bakınca bizler de heyecanlandık. Gelin isterseniz şimdi bu aracı hep beraber inceleyelim. otuz dört kilowatt güç ve yüz on newton metre tork üreten bir motora sahip olan Komi, üç yüz yirmi kilometre menzil vaat ediyor. yüz kilometre azami süratiyle de trafiğe ayak uydurup akıcı bir sürüş imkanı veriyor. Bunu yaparken de yüz kilometrede on üç nokta sekiz kilowatt saatlik elektrik tüketiyor. Göreceli de olsa tasarruflu diyebiliriz. Tasarımı ile oldukça modern bir ön yüze sahip olan Komi, abartıdan uzak, günümüz tüketicisinin bir mikro elektrikli araçtan beklentilerini karşılayacak şekilde tasarlanmış. dört kişilik olmasıyla da bizden tam notu alıyor. iki bin dokuz yüz doksan sekiz milimetre uzunluğuyla şehir içi kullanımlarda yolcularını rahat ettirirken, ideal boyutları sayesinde park sorunu da yaşatmıyor. Sınıfının bu iddialı modeli dört yüz doksan beş bin T L fiyatıyla ön siparişlere açıldı. Komi sizce nasıl bir araç olmuş? Siz bu aracı alır mıydınız? Yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.